Şimdi kaput buradan açılıyor. Görünüyor mu?
Hı hı.
Tamam. Sonra bunu kapatıyoruz. Geliyoruz. Şurada bir boşluk oluşuyor açınca. Bunu böyle hafif kaldırıyorum. Şurada bir mandal var. Mandalı kendime doğru çekiyorum. Bunu buradan çıkarıyorum. Böyle takıyorum. Burada bilmem gerekenler sigorta kutusu, akü, frenin gazı, motor suyu, radyatör, motor, motor yağ kontrol çubuğu, motor yağ ilave yeri. Bu da silgeçlerin suyun konulma yeri. Sonra bana kapat diyor. Bunu kendime doğru çekiyorum biraz. Öyle kaldırıyorum. Çünkü şurasında bir kanca var. Onun için o kancayı işte çıkarmazsan çıkmıyor. İşte kapatamıyorum. Stresine girebilirsin. Lastiklerin havalarını soruyor. Onu da böyle yapıyoruz. Dört etrafında tabii geziyoruz böyle. Gel bakalım. Güzel diyorum. Nereden anladın diyor. Ben de diyorum ki ayağımla da gözümle de kontrol ettim. Yanakları yere değmiyor diyorum. Sonra diyor ki bagajı aç. Açıyorum. Burada bilmem gerekenler reflektör. İki tane olması gerekiyor araçta. İlk yardım çantası. Lastik tamir kiti. Kriko. Göstereyim böyle. Evet. Bu yangın tüpü. Evet. Sonra kapatıyoruz. Kibarca. Direksiyona geçiyoruz. Videoyu kapat. Dikiz aynalarımın ayar yeri. Sağ aynamı işlem yapacaksam sağa tıklatıyorum. Oklarla nasıl istersem yapıyorum yani. Sol aynamsa sola. Bu ortadaysa şöyleyse yani hiçbir işlev yapmaz. Ona dikkat et. Mesela basarsın oklara, ay olmuyor dersin. Tamam. Önemli. Aracımız buradan kilitlenip açılıyor. Çocuk kilidi. Ön camlar, arka camlar indirilip kaldırılıyor. Sinyallerimiz aşağıya doğru sol sinyal. Kapattım. Yukarıya doğru sağ sinyal. Kapattım. Farlar da buradan açılıyor. Bir tık açıyorum park. Bir tık açıyorum kısa far. Dışarıya doğru ittiriyorum uzun far. Aynı bu da bu araçta da. Burası da silgeçler. Kademeleri böyle. Kornamız burası.
Şurayı anlat diyor. Benzin göstergemiz, hararet, kilometre, devir saati. Öbür tarafa geliyorum.
Tamam.
Şuraları anlat diyebilirler. Radyomuz, klimamız, sıcak, soğuk, kademeleri, bu da yönleri. İşte ayağıma, yüzüme, ayağıma sadece, yüzüme yönleri yani. Vitesi anlat diyebilirler. P park, R geri, N boş, D ileri. Aracımız parkta çalışır, parkta bırakılır. Araçta kaç tane fren var diyor. Ayağını freni göster. 1. Bu da ikincisi. 2 tane var diyoruz. Araç içi aydınlatma lambamız burası. Dikiz aynamız. Gazımızı göster bakalım İpek bir de. Tamam. Bu anahtarımız. Anahtarımızı buraya takıyoruz. Hepsini anlatalım. <laughs> Sonra bir tık çeviriyoruz böyle. Bir tık elektrik veriyor araca. Frene mutlaka basarak çalıştırıyoruz. Sağ ayağımıza basalım ablacığım. Evet. Şöyle hafifçe böyle bırakıyoruz hemen. Kapatırken de kendimize doğru böyle. Onu da kapatabilirsin.
Hangi yüzüne
Ey Allah'ım ya.
haliyle şaşırdım.
Şimdi evet, şekline bakar mısın?
Yaşattığını yaşamadan ölmüyor insan, yandım. Daha canımı ne kadar acıtacağım hayat? Söyle şu kalbime, söyle de bilsin. Gördük en acısını, azını dahasını.
Arada kendimi de çekiyorum.
Derdin en babasını gönder gelsin.
İpek.
Daha canımı ne kadar acıtacaksın hayat? Söyle şu kalbime, söyle de bilsin. Gördük en acısını, azını dahasını. Derdin en babasını gönder gelsin.
El sallayalım.